Ben neredeyim? Burası neresi? Doktor bey, burası neresi?
Onu söyleyemiyoruz maalesef. Zaten arkadaşınız geldi.
Kanka iyi misin? Üzüyorsun beni, uyan. Kanka sen mi geldin? Üzülme ne olur. Sadece konuşamıyorum. O adama gününü göstereceğiz. Beni ezen adam plakasını aldım ben. 052 ABP 252 dermişim.
Ya kanka bu elimle bir de şaka yapıyorsun ya bana. Allah'ım yarabbim, neyse. Doktor taburcu olduğunu söyledi. Gidiyoruz eve. Daha sen alışmadığın için ben seni ittiriyorum. Değerini bil kanka.
Ya öf tamam kanka ya. Bir şaka yapalım diye. Şaka yapalım dedim. Onu da mahvettin ya. Öf. Neyse gidelim eve bari. Hah. Geldik hele şükür ya. Kaç saattir yoldayız. Bilgisayarla mı oynasam ne yapsam? Şarkı uydurdum kanka.
Ay Allah'ım, ben senin şarkını.
Ya tamam kanka, gitme gitme ya. Ha, yemek mi alacağım? Ben de alayım. Bana versene.
Yok canım. Git kendin al. Buzdolabı burada.
Lan sen ne biçim arkadaşsın? Bir pizza vermiyorsun ya. Allah'ım ya Rabbim. Ya Resulallah. Ne biçim arkadaş. Beddua edeceğim ben buna. En sonunda şarkı uydurdum da dermişim da.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lan sen ne diyorsun? Kanka ne diyorsun sen? Tövbe tövbe, neyse. Ben o adamı öldürmeye gideceğim. Senin intikamını alacağım. O adam görecek gününü. Görecek, görecek. Benim kankamı tekerlekli sandalyede bırakmak neymiş görecek. Çok sinirliyim. Sen bana anlatmıştın zaten adamı. O adamı öldüreceğim. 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 Öldüreceğim.
Tamam kanka, öldür öldür de bu havada mı? Üstüne insan bir şey alır. Neyse bir ilk önce video çekek. Video çekek kanka bir ilk önce.
Başladım.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey anlatacağım. Bakın, beni bir adam arabayla sakatladı. Görüyorsunuz. Bakın bana, bakın. Gördünüz. Gördünüz değil mi adamın bana ne yaptığını? Adam beni sakatladı arkadaşlar. Tabii ki benim kankamda adamın dibi kankam, kankaların dibi kankası, kanka adamın kankası, adamların kankası olan kankası, adamların kankasının kankası, kankasının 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 kankası, kankasının kankasının kankası onu öldürecek. Bak bu silahla öldürecek onu.
Evet, ben bu silahla onları öldüreceğim, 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 öldüreceğim. Kafalarını kıracağım, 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 kıracağım. Onları öldüreceğim, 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 öldüreceğim. Öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Bana ne öldüreceğim.
İşte arkadaşlar benim adam gibi adam kanka. Adam gibi adamın dibi olan kanka. Dibinin dibi olan kanka. Adamın dibinin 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 dibi dibi dibinin dibi dibinin dibisi olan kanka. Dibisinin dibisinin dibisi olan kanka. Benim intikamımı alacak. Hem de fazlasını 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 fazlasının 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 fazlasını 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 fazlasının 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 fazlasını fazlasının fazlasını alacak. Evet kanka. Şimdi intikam almaya mı gideceğim? Ha, editleyeceğim. Yani editleyeceğim. Anladım. Çok iyi anladım. Ben de 1 milyon plaketiyle oynayacağım dermişim.
Şimdi şurasına efekti koyalım. Evet, iyi. İyi. Efekti. Ben niye ateş veriyorum? Bu böyle efekt değil ki. Cristiano Ronaldo.
Işıkları kapattım. Ben yatıyorum. Gel lan sen de gel gel. Tırrek, gel gel. Sen de gel. Ulan sen kaç saattir edit yapacaksın? Gel de. Çay. Charlie misin sen? Gel de. Gel de gel. Seni mi bekleyeceğim sabahtan akşama kadar ya? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Uçacağım avına. Ola gel da.
Gel gel. Charlie. Charlie misin, Marley misin ya? Adını da bilmiyoruz zaten. Ha, ben uyuyorum. Arkadaşlar bize isim bulur musunuz? İsmimiz yok. Neyse. Ben yatıyorum. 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 Araba kullanıyorum. Ne güzel rüya. Araba kullanıyorum rüyada. Ben rüya olduğunu nasıl biliyorum? Ne biçim sesler çıkartıyorum ben? Ben ne biçim sesler çıkartıyorum uyurken?
Tövbe tövbe. Bu ne biçim oluyor? Ben neyse. Buna yemek hazırlayacağım az sonra. Kalk kalk. Kalk, yemeği hazırladım. Yemek ye. Wow, wow.
Lan yedik yemeği, ne bağırıyorsun alaz alaz? Tövbe tövbe. İntikam almaya mı gideceksin? Gideceksen git hadi. Bizi bekletme. Sonra beni öldürecek adam. Öldür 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 o adam, öldür öldür. Öldür öldür o adam öldür. Ama üstüne bir şey al, yağmur yağıyor. Ha. Soğuk havası. Hava yağmur kesti biraz da. Ne olur ne olmaz, soğuktur. Hadi görüşürüz.
Lay lay lay. O adamı öldüreceğim. O adamı öldüreceğim. O adamı öldüreceğim. Cem, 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 cem. O, A, A, M, öldüreceğim. Orada bekliyor. Hey, buraya bak. Seni öldüreceğim.
Sen mi geldin? Sen onun arkadaşı olmalısın. Doğru değil mi? Doğru. Sen mi beni öldüreceksin lan? Bende silah var. Anladın mı? Anladın mı?
Ne yapayım? Sende varsa bende de var. Ama sendeki daha güçlü. Ben biraz... Ne olur bana bir şey yapma. Ne olur bana bir şey yapma. Ne olur, ne olur, ne olur. Ne olur. Ne olur bak sıkma. Kaç, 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 kaç. Kaç. Gizli yere gideyim. Kaç, kaç, kaç. Sıkıyor arkadan. Kaç. Kaçmalıyım. Sıkıyor arkadan. Sıkıyor arkadan, kaç. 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 Ben kuantum.